Herkese merhabalar. Ufka Yolculuk 10 Lise ve Yetişkin Kategorisi kitabımızın 7. bölümüne geldik. 7. bölüm Sağlıklı Düşünmenin Önündeki Engeller. Bu bölümde 181 ile 193. sayfalar arasında hazırladığım soruları birlikte çözelim. Birinci soru. Ey insanoğlu, kendindeki gizli hazineyi araştır, kendini bul. Bul ama dikkatli ol, kendini çaldırma. Bu hak yolunda açık göz bir hırsız pusu kurmuş seni bekliyor. Bu hırsıza dikkat et de kendini çaldırma. Yukarıdaki sözler kime aittir? A. Yunus Emre, B. Fuzuli, C. Gazali, D. Mevlana. Bu sözler Mevlana'ya aittir. Cevabımız D olacak. İkinci soru. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Bireyin fiziksel ve zihinsel özellikleri, içinde büyüdüğü toplumun yapısı gibi etmenler, kişinin yaşamına inançlar aracılığıyla şekil verir. B. Alışkanlıklar, aşinalık ve içinde bulunulan kültürün şartları neye doğru, neye yanlış denileceğini belirler. C. Kişinin sorgulamadan edindiği inanç, davranış kalıplarının doğruluğu veya yanlışlığını kendiliğinden fark eder. D. Sorgulamadan benimsenmiş düşünce ve davranışların farkına varmak için etkin bir inceleme faaliyeti gerekir. Buradaki yanlış bilgi C seçeneğinde verilmiş. Üçüncü soru. Sağlıklı düşünme, bireyin ve toplumun içinde bulunduğu bazı şartlar tarafından tehdit altındadır. Aşağıda verilenlerden hangisi bu tehditlerden biri değildir? A. Irkçılık ve cinsiyetçilik. B. Hoşgörülülük. C. Ben merkezcilik. D. Toplumsal uyum. Cevabımız B şıkkı olacak, hoşgörülülük. Dördüncü soru. Önce soruyu okuyalım. Düşünmenin önünde bazı toplumsal engeller vardır. Yukarıda verilenlerden hangisi bu engellerden biri değildir? A. Manipülasyon. 1. Manipülasyon. 2. Hüsnü kuruntu. 3. Özeleştiri. 4. Batıl inançlar. Bunlardan engellerden olmayan sorulmuş. Bu engellerden olmayan öz eleştiridir. Cevabımız C olacak, 3. Beşinci soru. Nerede görsen gönlü kırık merhem ol, öyle mazlum yolda kalsa yoldaş ol. Benlik güden kişilerden kaçtım ben. Yukarıdaki dizeler hangi şaire aittir? A. Ahmet Yesevi, B. Ahmet Haşim, C. Nedim, D. Zihni. Yukarıdaki dizeler Ahmet Yesevi'ye ait. Cevabımız A olacak.
Altıncı soru. Kişinin kendi ilgi ve çıkarlarını düşünce ve davranışlarda her zaman öne çıkarmasına ne denilmektedir? A. Empati, B. Sempati, C. Hoşgörü, D. Ben merkezcilik. Buna ben merkezcilik denir. Cevabımız D olacak. Yedinci soru. Ben merkezci bir düşünme yapısına sahip birinden hangi davranışı yapması beklenmez? A. Başkalarının zararına dahi olsa kendi çıkarlarını önceler. B. Kendi faydasını sağladıktan sonra bile düşüncelerini kendi çıkarları doğrultusunda seçer, yorumlar, sınıflandırır, saklar ve bilgiyi buna göre kullanıp çıkarımları yine buna göre yapar. C. Başkasının duygularını, içinde bulunduğu durum ya da davranışlarındaki motivasyonu anlar ve içselleştirir. D. Kendini dünyanın merkezinde görür. Beklenmeyen davranış C seçeneğinde verilmiş. 8. soru. Aşağıdakilerden hangisi ben merkezci bir kişinin özelliklerinden biri değildir? A. Sürekli savunma halindedir. B. Hatalı olduğu zaman bunu kabullenir. C. İnançlarını değiştirmesini gerektirecek herhangi bir bilgi veya düşünceyi reddeder. D. Sürekli olarak kendini haklı çıkaracak bilgiler edinmeye, kendi inançlarını destekleyecek düşünce ve kanıtları bulmaya çalışır. Ben merkezci bir kişiden hatalı olduğu zaman bunu kabullenmesini beklemeyiz. Cevabımız B olacak. 9. soru. Çevresiyle iletişim halinde olan ve birlikte sorun çözmeye yatkın bir birey, ben merkezcilikten uzaklaşır. Bazı bireyler doğruluk kendilerine bağlı olmadığı için haksız çıkabileceklerini kabul ederler. Bu kişiler hangi yeteneğe sahiptirler? A. Özdeşim, B. Empati, C. Sempati, D. Değişim. Bu kişiler empati özelliğine, yeteneğine sahiptirler. Cevabımız B şıkkı olacak. 10. soru. Ben merkezci olmanın bazı boyutları vardır. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir? A. Kendi inançlarının doğru olduğunu ve onlara inanmak istediğini söyler, İnançlarının doğruluğundan taviz vermez. B. Kişisel tarihinin başından beri bir şeye inanmak, kişiye kendisini devamlı kılmak gibi bir güven verir. C. Empati kurmayı öğrenir ve sorun çözmeye yatkın olur. D. Benliğin kışkırtılması neticesinde insan varoluşa duyarsız ve sadece kendi çıkarları için yaşayan bir makineye dönüşmesi tehlikesi altındadır. Burada ben merkezci olmanın boyutlarından olmayan sorulmuş. Cevabımız C şıkkı olacak.
11. soru. Aşağıdakilerden hangisi ben merkezci kişilerin özelliklerinden biri değildir? A. Karşısındaki kişiye değer verirler. B. Kibirli olurlar. C. Bencildirler. D. Bilgiçlik taslarlar. Ben merkezci kişiler karşısındaki kişiye değer vermez. Cevabımız A olacak. 12. soru. Onlara Allah'ın indirdiğine, Kur'an'a uyun denildiği zaman onlar hayır, biz atalarımızı üzerinde bulduğumuz ve öğrettikleri yola uyarız dediler. Peki ataları bir şeyin İslam'a uyup uymadığını düşünemeyen ve doğru yolu bulamayan sapık yolun yolcusu kimseler olsalar da mı onlara uyacaklardı? Yukarıdaki ayet hangi surede geçmektedir? A. Secde, B. Rahman, C. Yasin, D. Bakara. Bu ayet Bakara suresine geçiyor. Cevabımız D şıkkı. 13. soru. İnsanlar içgüdüsel olarak bir topluluk içinde yaşamak isterler. Gerek korunmak, gerekse çoğalıp gelişmek için bireyler topluluk halinde yaşar ve birbirlerinin ihtiyaçlarını giderirler. Aşağıdakilerden hangisi soyut ihtiyaçlardandır? A. Barınma, B. Beslenme, C. Sevilme, D. Güvenlik. Cevabımız C şıkkı sevilme soyut ihtiyaçlardandır. 14. soru. Toplumsal uyum yaşamın devam ettirilmesi için vazgeçilmezdir. Bir topluluğun parçası olan bireyle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Bireyler topluma uyum sağlayarak değerleri, inançları, kuralları ve davranışları öğrenirler. B. Bireyin içinde bulunduğu topluluğun inanç ve davranışları her zaman haklı, her zaman doğru ve iyidir. C. Toplumdaki diğer insanların inanç ve davranışlarının düşüncesini ve davranışlarını yönlendirmesini itirazsız kabul eden biri daha çabuk ve kesin kabul görür. D. Kendi düşünme süreçlerine egemen olan birey hatalarını ve eksiklerini görür, düzeltilmesi gereken inançlarını düzeltir. Burada yanlış olan seçeneğimiz B şıkkı. 15. soru. Sağlıklı düşünme ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Kişinin kendi inançları, değerleri ve davranışları üzerinde denetim ve kontrole sahip olduğu düşünmedir. B. Her şeyden önce kişinin kendine karşı dürüst ve düşünsel standartlarında tutarlı olduğu düşünmedir. C. Kabul görmeyecek olunsa da dürüstlükten taviz vermemektir. D. Hatalı inançları ve eksik bilgileri açığa çıkarmaktan çekinmektir. Burada yanlış olan şıkkımız D şıkkı olacak.
16. soru. Dünyada açlıktan ölenlerin sayısı doğal afetle ölenlerin sayısının yaklaşık kaç katıdır? A 5, B 10, C 25, D 50. Cevabımız D şıkkı 50. 17. soru. Birey benliğini inşa ederken gerçekliği olduğu gibi algılamaz. Onu aktif bir şekilde oluşturur. Tutarlı, önceki bilgileriyle uyumlu ve olabildiğince ele gelir açıklamalara sahip olmak için nokta nokta. Yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilemez? A. Kendi yargılama yeteneklerini sorgular. B. Zihin durumlarına hakimiyetin boyutu abartılır. C. Davranışlar ve inançlar tümüyle kontrol altında zannedilir. D. Bilgi işleme ve sürecine etkisi olan tüm çevresel, yapısal etmenler göz ardı edilir. Buraya getirilemeyen cümle A seçeneğinde verilmiş. 18. soru. Hafıza ile ilgili verilen bilgilerden hangisi hatalıdır? A. Tecrübeleri tek açıdan birebir kaydeden bir kamera değildir. B. Hatıralar hafızaya yorum katılmamış haliyle aktarılır. C. Olaylar ve hatta kendi düşüncelerimiz uzun süreli hafızaya düzenlenmiş, değiştirilmiş, revize edilmiş şekilde aktarılır. D. Hafızaya fazla güvenmek insanı sağlıklı düşünmekten alıkoyar. Buradaki hatalı bilgimiz B şıkkında verilmiş. Hatıralar hafızaya yorum katılmamış haliyle aktarılır. Bu yanlış. 19. sorumuz. Ey iman edenler! Bir topluluk bir toplulukla alay etmesin. Ola ki alay edilen adamlar Allah yanında kendilerinden daha hayırlıdırlar. Kadınlar da kadınları alaya almasın. Ola ki onlar kendilerinden daha hayırlıdırlar. Birbirinizi ayıplamayın. Birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın. İman ettikten sonra kişinin fasıklık damgası yemesi veya din ve ahlak sınırını aşması ne kötü isimdir. Kim de tevbe etmezse işte onlar zalimlerin ta kendileridir. Yukarıdaki ayette aşağıdakilerin hangisinden bahsedilmemiştir? A. Kimse birbiriyle alay etmesin. B. Alay edilen kişiler Allah katında alay edenlerden daha hayırlı olabilirler. C. Kimse başkasının sırrını açığa çıkarmasın. D. Kimse birbirine lakap takmasın ve birbirini ayıplamasın. Buradaki ayette bahsedilmeyen C seçeneğinde verilmiş.
20. ve son sorumuz. Kitabımızda anlatılan Kara Kadının Oğlu adlı parçada Ebu Zer'in Bilal-i Habeşi'ye olan tutumu anlatılıyor. Hazreti Bilal kendisine söylenen sözden sonra Peygamberimizin yanına giderek durumu ona bildirmişti. Bunun üzerine Peygamberimiz Ebu Zer'e bazı şeyler söylemişti. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin burada söylediği sözlerden biri değildir? A. Demek sen de hala İslamiyet'ten önceki kötü adetler var. B. Salih bir kimseyle oturmak yalnızlıktan daha hayırlıdır. C. Sen Bilal'e ten rengini hedef alan ırkçı bir söz söylemişsin, öyle mi? D. Önemli olan takva değil midir? Burada söylenmeyen kelime B seçeneğinde verilmiş. Bu bölümün sonuna geldik. Cevap anahtarımız burada. Eğer kendiniz videoyu durdurup cevaplıyorsanız buradan cevaplarınızı kontrol edebilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar, iyi okumalar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.